Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hızlandırıcılı parkurdayız. En sevilen ve eğlenceli parkurlarımızdan bir tanesi. Arabaları tanıdınız mı? Evet, tanıdım diyenleri görüyorum. Bugün süper koleksiyon arabalar bizlerle. Yani koleksiyon demek çok nadir, çok ender üretilmiş arabalardan bazıları. Rimac Nevera'yı görüyorsunuz öncelikle yine koleksiyon arabalarımızdan. Yanında Ital Design Zeruno var. Yine Baldi'nin arabası. Koleksiyon bir araba arkadaşlar. Çok nadir, ender arabalardan. Yanında S S C Tuatara'yı, bunu biliyorsunuz zaten S S C'yi e, Laraki yarışmalarından. Buradaki arabamız çok güzel bir araba. Hennessy Venom F beş arkadaşlar. Yanında Devil on altı var. Yine çok nadir koleksiyon arabalardan. Ve burada ise Pininfarina Battista bizlerle. Tamamı koleksiyon araba ve tamamı süper hızlı arabalar. Gerçekten güzel bir e, parkur bizleri bekliyor. Hızlandırıcı parkurdayız. Herkes hazır. Siz bu arada favorilerinizi yazmayı unutmayın. Ben de şimdi ilk olarak Hennessy Venom F beş ile başlayacağım. Bir koleksiyon araba. Nadir, ender, çok ender arabalardan bir tanesi. Bakalım bugün parkuru bitirebilecek miyim? Hızlandırıcılı parkuru biliyorsunuz abi. Yollarda sürekli hızlandırıcılarımız var ve parkuru bitirmeye çalışıyoruz. Ve şu an için ilk uçuşla başladım. Allah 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 Allah, sakin sakin sakin. Çok hızlı gidiyor abi. Hennessy Venom F beş dünyanın en hızlı arabaları listesinde biliyorsunuz. Hennessy abi. Çok sıkıntı. Aşırı hızlı gidiyor. Kontrol etmekte çok zorlanıyorum arkadaşlar. Aşırı tehlikeli bir araba Hennessy. Yapma be. Abi bu ne ya? Kontrol edemiyorum ki arkadaşlar. Araba o kadar hızlı gidiyor ki kontrol etmek mümkün değil. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Hennessy Venom F beş ile maalesef diskalifiye oldum arkadaşlar. Olmadı. Vallahi gittik yani. Şimdi kaptanı izleyelim. Kaptanın arabası gene abi en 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 mücadeleci arabalarımızdan bir tanesi. Laraki'nin en büyük rakibi biliyorsunuz. S S C Tuatara karşınızda. Bu yine koleksiyon arabadır arkadaşlar. Ender arabalardan, nadir arabalardan bir tanesi. Bakalım bu süper koleksiyon arabamız S S C Tuatara neler yapacak? Uçuşumuzla başladık. Şu an için hızlandırıcılı parkuru devam ediyor. Çok dikkat etmesi lazım. S S C Tuatara'nın S S C'ciler şu an için like'ları gönderdi bile. Görüyorum. Dön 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 dön. Çok iyi döndü. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi diyor.
Güzel, gayet iyi. Şimdi uçuş. S S C Tuatara. Gerçekten çok iyi. Dönüşler oldukça başarılı. Düz devam ediyor. Sol tarafa doğru. Dikkat. S S C Allah son anda. Yemin ederim son anda kurtardı. Az kalsın aşağı düşüp diskalifiye oluyordu. Son dönüş gayet iyi. Şimdi S S C Tuatara. İşte budur be. Yalnız ne uçtu be. İnanılmaz bir uçuş. Parkur henüz bitmedi. Dikkat etmesi lazım. Hala henüz bitmiş değil. Parkur çok dikkatli bir şekilde hızlandırıcılar inanılmaz hızlandırıyor. Rampadan uçtuğunda parkur bitiyor. Ve S S C Tuatara gücü. Gerçekten muhteşem bir performans. Muhteşem bir başarı geldi kaptan ve arabası S S C Tuatara'dan. Allah Allah, evin çatısına düştük. <laughs> Çok güzeldi ama. Gerçekten muhteşemdi. Ben performansını gerçekten çok beğendim. Benim bayağı bir hoşuma gitti. S S C'nin performansı, kaptanın performansı aslında gerçekten çok güzeldi. O zaman e, beklemeyelim, devam edelim arkadaşlar. Baldi karşınızda. Yine araba arkadaşlar çok çok nadir, çok ender arabalardan. E tabii ki koleksiyon bir araba. Süper hızlı koleksiyonlardan bir tanesi. Baldi kullanacak Ital Design Zeruno'yu. Bu araba Asphalt dokuzda var biliyorsunuz. Asphalt dokuz oynayanlar bilecektir. Oradan hatırlayacaksınız. Yoksa normal hayatta görebileceğimiz bir araba değil. Koleksiyon araba abi bu. Bunu göremezsiniz. Aman abi dikkat. Dikkat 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 dikkat. Baldi göster gücünü. Şu an için devam ediyor Baldi Ital Design Zeruno ile. Sağ tarafa dönüş. Dön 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 dön. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor. Gayet başarılı. Dikkat etmesi lazım. Güzel. Şimdi uçuş. Harika be. Gerçekten harika. Çok güzel gidiyor. Dönüşler falan bayağı başarılı. Gayet güzel gidiyor Baldi, sakin ol. Aman abi dikkat dikkat. Parkurun neredeyse sonuna geldik diyebilirim. Az bir şey kaldı ama en tehlikeli yer burada başlıyor. Bakın şimdi abi. Buradan uçuş çok sıkıntılı. Uçtuktan sonra tam yola düşmek gerçekten büyük başarı istiyor. İtal Design toparla araba, toparla toparla. Çok iyisin be. Abi yapıyor bu işi Baldi ya. Gerçekten yapıyor. Ama henüz bitmiş değil. Çok dikkatli bir şekilde devam ediyor Baldi performansına. İtal Design Zeruno ile yarışıyor. Hızlandırıcı parkurda. Artık sona geldik ve başarı zamanı. Tebrikler Baldi. Gerçekten güzel iş çıkardı. Gerçekten çok başarılıydı ve ben bayağı beğendim performansını. Abi olay budur be. Gerçekten S S C'den daha iyiydi. Tam yola düştü. Hani çatının üstüne falan bile düşmedi. O kadar iyiydi. Gerçekten Baldi bugün mükemmel bir performans gösterdi Ital Design Zeruno ile. Siz nasıl buldunuz performansları? Çok iyi değil mi? Hadi devam edelim şimdi. Recep abi izleyelim. Recep abinin arabası Pininfarina Battista. Yine e, çok nadir koleksiyon araba diyebileceğimiz süper hızlı arabalardan bir tanesi. Recep abi bunu özellikle istedi. Pininfarina'yı seviyormuş.
Tabi binebileceği bir araba değil ama <laughs> seviyormuş. Bakalım bugün Pininfarina Battista ile Recep abinin performansı. Yavaş ol, hepsini korkuttun be abi ya. Recep abi dikkat et, hepsi korktu. Yemin ederim korktu. Şimdi hızlanarak başlıyoruz parkura. Çok sıkıntılı başladın. Sakin uçuş çok güzel. Pininfarina gerçekten mükemmel bir araba. Gerçekten abi araba fena yalnız ha, söyleyeyim size, gerçekten çok sıkıntı. Gerçekten çok hızlı bir araba, kontrol etmesi inanılmaz zor. Ama Recep abi bunun üstesinden geliyor. Hadi bakalım. Gayet güzel. Sol tarafa dönüş. Aman abi sakin. <laughs> Aşağı düşebilirdi, sıkıntı olurdu valla. Çok dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Sola doğru hafiften dönüşünü yaptı. Hızlandırıcılardan geçiyoruz. Şimdi rampa uçuşu. Muhteşemsin de sola çok gittin. Sola çok gittin. Sola çok gittin abi ya. O kadar belli ki diskalifiye olacağı. Yani ben geliyorum diye bağırıyor resmen. Ve maalesef Pininfarina Battista ile Recep abinin performansı başarısız arkadaşlar. Şimdi artık yine günün en koleksiyonlarından, belki de en hızlılarından bir tanesi. Rimac Nevera. Bunu isteyenler çok vardı yorumlarda. Ee, bu bunun da modu yeni çıktı zaten. Önceden yoktu bu arabanın modu. Rimac Nevera'nın gerçekten güzel bir mod. Bayağı kaliteli bir mod arkadaşlar. Bakalım bu Rimac'çıları sevindirecek mi göreceğiz. Bir de başarı gelirse uuu tamamdır. Hadi bakalım. Şu an için çok güzel başladı. Tekrardan bir uçuş. Gayet başarılı. Devam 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 abi. Devam devam devam. Sıkıntı yok. Sağ tarafa doğru yavaştan dönüşümüzü yapıyoruz. Gayet güzel. Şimdilik iyi gidiyor. Ne dersiniz? Bence başarılı. Hadi bakalım. Bir uçuş geldi. Çok güzel. Sol tarafa doğru yavaştan abi. Dön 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 dön. Güzel güzel güzel. Yalnız hızlandırıcılar çok güçlü arkadaşlar. Yani arabayı inanılmaz hızlandırıyor. Ve tabii ne oluyor? Kontrol bozuluyor. Çok dikkat edilmesi lazım bu parkurlarda. Şimdi Rimac Nevera geliyor. Ve uçuş zamanı. Sağ tarafa çok yanaşma. Tam rampanın başına çok dengeli uçmuş. Vallahi çok dengeli. Çok şanslısın. Çok şanslısın. Devam abi. Devam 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 devam. Rimac Nevera sanırım parkuru bitirecek. Öyle hissediyorum. Ne dersiniz? Hızlandırıcıları gördünüz. Ve geliyoruz şimdi. Ho ho, işte budur be. Abi olay budur ya. Gerçekten budur. Batman'in performansı. Aman aman Allah Allah, yavaş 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 toparla. Çok güzeldi. Ama tabi Baldi gibi yapamadılar. Baldi direkt yola düşmüştü biliyorsunuz. Yoldan devam ederek parkuru bitirdi. Bunlar çatıya düşüyor, bir yere düşüyor. Yani Baldi'nin performansı ekstra başarılıydı. Tabii ki S S C Tuatara ve Rimac Nevera'dan mükemmel performansla hızlandırıcı parkurda başarıya ulaştı. Hadi o zaman son arabayı mı izliyoruz? Aynen abi. Bu araba abi artık Koleksiyonun da koleksiyonu diyebileceğimiz çok ender arabalardan bir tanesi Devil sixteen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok, yani abi tasarım bile özel bir tasarımı var. Zaten bugünkü arabalarımızın tamamı özel tasarımlı diyebiliriz. Ama tabii ki koleksiyonlar ve süper hızlılar şu an Devil sixteen zamanı. Uuu, ne uçuyor be. Abi araba çok hızlı. Vallahi çok hızlı. Dönüşüne başlıyoruz. Devil sixteen sıkışma oraya sakın. Abi oradan çıkılmıyor. Daha önce bir kere daha oldu böyle. Abi çıkılmıyor oradan ya. Gittik abi, söyleyeyim. Geçmiş olsun. Abi oradan çıkamaz. Daha önce, çok daha önce gene aynı durum yaşandı. Hiçbir şekilde kurtulamıyorsun demeden. Zorla ama çıkamayacaksın. Yani olacak gibi değil. Olacak gibi değil. Günün en favorilerinden biriyken Devil sixteen şu an için parkurda sıkıştı. Yani çıkmak için zorluyor ama mümkün değil arkadaşlar. Hiçbir şekilde çıkamaz. İçinden ancak demir adam çıkar. <laughs> Hadi bakalım. Maalesef ya vallahi çok kötü oldu. Abi bitirmesi lazımdı ya. Gerçekten bitirmesi lazımdı ama diskalifiye geldi. Bilmiyorum nasıl buldunuz bugünkü süper hızlı koleksiyon arabalarımızın performansını. Sizin favori arabanız hangisiydi? Bugün üç tane bitirdi biliyorsunuz. üç tanesi de aşağıda sizleri bekliyor. Umarım o üç arabadan bir tanesi sizin favori arabanızdır. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.